Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah el-azim, el-kerim, el-rahim, ellezî la ilahe illahu, el-hayyel kayyum min kulli zenbin ve etûbü ileyh. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina. Sallu ala şefii zunubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve üfevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Men kâne fî kalbihi Allah femu'inuhu fi'd-dâreyni Allah. Ve men kâne fî kalbihi gayrullah fehasmuhu fi'd-dâreyni Allah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadul kerim. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elif Lam Mim. Tilke ayatul kitabil hakim. Huden ve rahmeten lil muhsinin.
اَلَّذ۪ينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ وَهُمْ بِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ. Sadakallahul azim ve bellagana rasuluhun nebiyyül kerim. Ve kâle aleyhissalatu vesselam vel Kur'anu hüccetun lek ev aleyk. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Ol deyince olduran, gönüllerimizi iman nuru ile dolduran, bizleri sayısız nimetlerle donatan, yaratan, yaşatan, bizlere iman nimetini bahşeden Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Alemlere rahmet olarak gönderilen peygamberlerin serveri, Hatemul Enbiya, İkra emri celilinin muhatabı, dünyada rehberimiz, ahirette şefaatçimiz, biricik peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e, aline, ashabına, tabiine, tebe-i tabiine, selefi salihine ve onlara iman ve ihsan konusunda tabi olanların üzerine salat ve selam olsun. Aziz ve asil müminler, Allah Teala Hazretleri bir hafta ara verdikten sonra yeniden bu camide, bu güzel mabette sizlerle buluşma nimetini bizlere bahşeyledi. Elhamdülillah. Geçen hafta yurt dışında olmamız münasebetiyle dersimizi icra edememiştik. İnşallah bugün dersimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Malum haliniz iki hafta önceki dersimizde sizlerle birlikte yeni bir sureye başlamış idik. Daha önce Hucurat suresinin ayetlerini konuşuyorduk, bitirmiştik. İki hafta önce Lokman suresinin ayeti kerimelerine başlamıştık ve üç ayeti kerime beraberce okumuş, anlamaya çalışmıştık. Şimdi bugün üç, dört, gücümüz yeterse beşinci ayet-i kerimeyi de okuyacağız inşallah.
Rabbim yapacağımız derste bana hüsnü ifade, sizlere de ziyadesiyle hüsnü istifade ikram eylesin inşallah. Mevla tesirini halk eylesin, duyduklarımızla amel edebilme noktasında bizleri başarılı eylesin. Kıymetli müminler, Lokman suresi, Lokman Hakim diye bir zat var biliyorsunuz. İnsanlık tarihine ismi kazınmış, Allah Teala'nın da kelamı içerisinde isminin zikredildiği bir zat. Peygamber olup olmadığı hakkında kesin bir ifade yok. Onun ismiyle zikredilen bir sure. Mekke döneminde inmiş, Mekki olma özelliklerini içerisinde barındıran bir sure-i celile. Allahu Teala önceki dersimizi dinleyenler hatırlayacaklar. Bu sureye Rabbimiz hurufu mukattaa dediğimiz harfler ile başlamış. Yani kesik harfler. Hurufu mukatta, elif, lam, mim. Bunlara hurufu mukatta diyoruz. Dersimizde anlatmıştık. Çok detaylandırmıyorum. İkinci ayeti kerimede tilke ayatul kitabil hakim. Şunlar var ya şunlar, geçmişte okuduğunuz surelerdeki ayetler, gelecekte okuyacağınız surelerdeki ayetler ve bu sure içerisindeki ayetler var ya, hikmet dolu kitabın ayetleridir. Muhkem olan, değişmeyen, değişmeyecek olan kitabın ayetleridir buyuruyor Rabbimiz Teala. Üçüncü ayeti kerimede yine bu kitabın, yani Kur'an'ın bir başka özelliğine Rabbimiz işaret buyuruyorlar. Nedir o? Ne olduğu halde bu Kur'an hikmet dolu kitabın ayetleridir bunlar. Ne olduğu halde? Hüden, hidayet kaynağıdır. Yani insanoğlu, muhterem müminler, kendisine bahşedilen ömür, uzun ya da kısa, bu ömür içerisinde Nefsinin ona sunmuş olduğu yollara ya da şeytanın ona vermiş olduğu vesveselere ya da şeytanlaşmış insanların onu iletmek istediği sapkınlıklara, azgınlıklara, taşkınlıklara, yanlışlara karşı insanoğluna hidayeti gösterecek, doğru yolu işaret edecek kitap işte Kur'an'dır. Hüden, hidayet kaynağı olduğu halde. Yani o zaman şu nokta çok önemli. Kur'an-ı Kerim'i bizler ta çocukluk yaşlarımızda, küçükken daha okula başlamadan işte yaz Kur'an kurslarında, camilerde hocalarımızın bize yapmış olduğu rehberlikle öğreniyoruz elhamdülillah. Sonra Kur'an-ı Kerim'i bir ömür boyu okuyoruz. Niye? Çünkü bu bir ibadettir. Bunu biliyoruz. Peygamberimiz buna vurgu yapıyorlar. Her bir ayete, hatta her bir harfe bir hasene olduğu işaret ediliyor hadis-i şerifte. Yani elif, la, mim deyince o üç harfte ayrı ayrıca insana sevap kazandırıyor. Şimdi muhterem müminler, değerli kardeşlerim, evet Kur'an lafzını okuyarak ibadet edilen bir kitaptır. Burasında problem yok. Yalnız burada önemli olan bir husus daha var ki Kur'an özellikle buna işaret ediyor. İnsan bu kitabı niye okumalı sorusunun cevabı burada yer alıyor. Bu kitap yani Kur'an insanlığa bir hidayet rehberidir. Yani insanoğlu bu kitabı sürekli okumalıdır. Hiç elinden düşürmemelidir. Bunu anlamaya çalışmalıdır ve yaşamaya gayret etmelidir. Ki o zaman rızayı bariye ulaşma konusunda başarılı olsun. O zaman Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a benzeyen, daha fazla benzeyen, onun gibi olan bir kul olsun. İşte aziz kardeşlerim, bizler Müslümanlar olarak yüce kitabımız Kur'an'ı sadece sevap kazanmak için değil, aynı zamanda hidayeti bulabilmek için de okumalıyız. Ayaklarımızın sırat-ı müstakimde sabit olabilmesi için okumalıyız.
Kur'an'ın bize rehberliğinde tüm taşkınlıklarımızı, azgınlıklarımızı, aşırılıklarımızı silip atıp yerine güzel ahlakı tesis edebilmek için okumalıyız. Yani burada Kur'an-ı Kerim böyle de okuyunca sevap kazandırır. Ama Kur'an okuyup da Kur'ani bir hayat yaşamayınca onu işte Peygamber Efendimiz öyle buyuruyor. Onların okudukları boğazlarından geçmez buyuruyor Peygamberimiz. Yani okuyor ayetleri ama yaşam yok. Aziz kardeşlerim, Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam, Aleyhissalatu vesselam Efendimiz bu hususa vurgu yapıyor. Yani Kur'an okumak yeterli değil, yaşam Kur'an'a göre olmalı. Kur'an okumak da bir beceridir. Her Müslümanın edinmesi gereken bir vasıftır. Bunda kuşku yok. Ancak yeterli değildir. Kur'an yaşanmaya ihtiyaç duyulan bir kitaptır. İnsanlığın kurtuluşuna vesile olacak bir kitaptır. Yani sadece Müslümanlar namazlarında okusunlar, cenazelerinde okusunlar diye bu kitap indirilmedi aziz kardeşlerim. Bu kitabın gönderilişinin yegane amacı insanlığın hidayet bulmasıdır. Rabbim Teala nefsimize uyduğumuzda, şeytanın yoluna tevessül ettiğimizde, şeytanlaşmış insanlara aldandığımızda Kur'an ile doğru yolu bulmayı nasip eylesin inşallah. Rabbim Teala Hazretleri tüm eksiklerimizi giderebilme noktasında bizle, bizleri başarılı eylesin. Muhterem müminler, bir diğer Kur'an'ın özelliği ve rahmetün, affen ve rahmeten, hüden ve rahmeten lil muhsinin. Kur'an'ın bir diğer özelliği Kur'an rahmettir aziz kardeşlerim. Neye rahmettir Kur'an? Kur'an nasıl dünyada insanlığın gerçek insanca yaşaması için hidayet rehberi ise ahirette de azaptan kurtarılmasına bir rahmettir. Kur'an ile insan meşgul olduğunda, Kur'an okuduğumuzda, onu anlamaya çalıştığımızda, onu yaşamaya gayret ettiğimizde kıyamet günü aziz kardeşlerim, Kur'an bizim için bir şefaatçi olacak.
Kur'an bize bir rahmet olarak bizi azaptan koruyacak. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Ehlül Kur'an hüm ehlullah buyuruyorlar. Kur'an ehli Allah'ın ailesi gibidir. Ailesidir. Yani gecesini gündüzünü Kur'an'la geçirenler Allah'ın değer verdiği seçkin kullardır. Muhterem müminler, aziz kardeşlerim, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar ki, La hasede illa fitneteyn. Ancak iki grup insana gıpta edilir. Onlar gibi olmak için özenilir. İki grup insan. Şimdi hepimiz, Allah razı olsun, sağ olun. Hepimiz insanız ve dünyaya dair isteklerimiz var. Evlilik, çoluk çocuk, iyi bir ev, iyi bir binek, güzel bir ortam vesaire vesaire vesaire. Hepimizin arzu ve istekleri var. Allah Teala helal olan, bizi rızasına ulaştıracak tüm isteklerimizi ikram eylesin inşallah. Muhterem müminler, değerli kardeşlerim, ancak bu istekler içerisinde gıpta edilmeye dair olan nedir diye şöyle baktığımızda, işte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyorlar. La hasede illa fitneteyn. Ancak iki grup insana gıpta edilir. Kimdir onlar o iki grup? Bir adam veya bir hanımefendi veya bir çocuk. Önemli değil. Bir kişi Allah ona Kur'an'ı öğrenmeyi nasip etmiş. Gecesini gündüzünü Kur'an okuyarak, onu yaşayarak geçiriyor. İşte buna gıpta edilir buyuruyor Peygamberimiz. Bunun gibi olmak için özenilir. Aziz kardeşlerim, biliyorsunuz bizim camilerimizde hemen mihrabın sağ ve solunda Allah Muhammed Aleyhisselam, diğer taraflarda da Ashab-ı Güzin'in isimleri yazar. Onlardan birisi üçüncü halife Hazreti Osman'dır değil mi? Peygamberimizin damadı olur. Zinnureyn diyoruz. Efendimizin önce bir kızıyla evlenmiş. O kızı vefat edince Peygamberimiz diğer kızını da ona vermiş. Efendimiz'e iki sefer damat olmuş.
Hazreti Osman Efendimiz çok değerli bir zat idi ve Kur'an ehli bir zat idi. Hani her cenazede hocalarımız bize hatırlatırlar. Derler ki nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Nasıl ölürseniz öyle diriltirsin, diriltilirsiniz. Hazreti Osman Efendimiz nasıl vefat etti aziz kardeşlerim? Hepiniz çok iyi hatırlıyorsunuz. Kur'an okurken şehit oldu. Kur'an okurken şehit oldu. Düşmanları onu Kur'an okurken şehit ettiler. Bakın bir ömür düşünün. Allah için yaşanmış. Sonu da nasıl? Allah'la konuşurken gerçekleşiyor. Çok güzel bir ölüm. Kur'an okurken gözlerimizi dünyaya yumup ahirete açmak. Rabbim isteyen her kuluna nasip eylesin inşallah. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifin devamında şöyle buyuruyorlar, ikinci grubu anlatırken, ve bir kişi Allah ona mal bahşetmiş, o da malını Allah yolunda sarf ediyor. Zekatını veriyor, sadakasını veriyor, fakir fukarayı gözetiyor, akrabasına yardım ediyor vesaire. Böylelikle Allah'ın kendine bahşetmiş olduğu mal nimetini Allah yolunda harcıyor. İşte buna da gıpta edilir buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. O zaman iki gruba gıpta edilir. Bir, Kur'an öğrenen ve onu yaşamaya çalışan, gecesiyle gündüzüyle onunla meşgul olan. Bir de kime? Allah'ın bahşettiği malı Allah yolunda infak ederek o malı Allah'ın rızasını kazanmak için harcayana gıpta edilir. İşte aziz kardeşlerim, bizler de bize bahşedilen tüm nimetleri Allahü Teala'nın rızasını kazanmak için sarf etmeliyiz. O zaman inşallah Rabbimizin rızasını kazanma konusunda başarılı oluruz. Muhterem müminler, üçüncü ayeti kerimede Rabbimiz hüden ve rahmeten lil muhsinin buyurdular. Kur'an hidayet kaynağıdır. Hidayet kaynağıdır. Rahmettir. Kime? Lil muhsinin. Muhsinlere. Muhsin kimdir? Muhsin, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ihsanı anlatıyorlar ve buyuruyorlar ki El ihsan en ta'budallaha keenneke terahu fe in lem tekun terahu fe innehu yarake. Sen Allah'ı görmüyorsun.
Ama Allah seni görüyor. Allah'ı görüyormuş gibi kulluk edene muhsin denir aziz kardeşler. Allah'ı görüyormuş gibi kulluk ediyor. Yani nasıl? Şimdi işçi çalışıyor, amir onu gözetliyor ya. Nasıl çalışıyor işçi? İtinayla. Patron diyor kameraları izliyor diyor. Ona göre çalışıyor. İşte öğrenci sınıfta kopya çekiyor mu? Bakıyor hoca onu gözetliyor. Çekmiyor. Yanlış yapmamaya gayret ediyor. Kul bu imtihan dünyasında Allah'ın kendisini gördüğünü unutmadan sanki onu görüyormuş gibi aşkla, şevkle, muhabbetle, değil mi aziz kardeşim? Böyle bir kulluk. Hani teşbihimi mazur görün, daha rahat anlaşılsın diye ifade edeceğim. Kızmayın bana, olur mu? Nişanlı bir çift düşünün. Hanımefendi kardeşimiz evinde penceresinden bakıyor. Delikanlı kardeşimiz sokaktan geçiyor. Nişanlısının ilgisini çekmek için neler yapar değil mi? Ona olan muhabbetini, sevgisini izhar eder değil mi? Ortaya koyar. İşte aziz kardeşlerim, hani teşbihte hata olmaz ya. Kul Rabbine nazlanacak, onun rızasını kazanmak için türlü türlü yollara başvuracak. Bir erkek bir hanımefendinin gönlünü kazanmak için neler neler yapar değil mi? Neler neler yapar. İşte teşbihte hata olmaz, mazur görün siz. Kul ne yapacak? Rabbinin rızasını kazanmak için yollar arayacak. Sadece namazla olmayacak, sadece oruçlu olmayacak, zekatla olmayacak, hac, hepsi beraber olacak. Nereden bir iyilik yapsam, nasıl Rabbimin rızasını kazanırım diye hesap edecek. İnsanların ne dediğine bakmadan, ne düşündüğünü fazla umursamadan sadece ilahi rızaya kilitlenip ben bir kul olarak bana bahşedilen yetmiş seksen yıllık şu kısacık ömrü Allah'ımın rızasını nasıl kazanabilirim? Bunun dertlisi olacak. Bunun için yollar arayacak. Bunun için fırsatlar çıktığında onları değerlendirecek. Rabbim bu konuda da cümlemizi başarılı eylesin. İşte muhsin demek Allah'ı görüyormuş gibi kulluk etmektir aziz kardeşlerim. Allah'ı görüyormuş gibi kulluk etmektir. Aynı zamanda Rabbimiz Teala Hazretleri Muhsini anlatırken, yani bu muhsin kimdir? İyilik yapan insandır. Her fırsatta, her ortamda iyinin tarafında olandır. Aldatmayan, kandırmayan, arkadan vurmayan, ihanet etmeyen, gambazlamayan, kötü konuşmayan, kaba olmayan, azarlamayan, kızmayan vesaire vesaire vesaire. İyilik eden insandır muhsin. Peki bu muhsinlerin başka özellikleri var mı? Olmaz mı? Daha başka özellikleri de var. Nedir onlar aziz kardeşlerim? Allahu Teala Hazretlerimiz buyuruyorlar ki اَلَّذ۪ينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةِ. Bu muhsinler var ya, Kur'an'ın kendilerine bir rahmet olduğu, Kur'an'ın kendilerine bir hidayet kaynağı olduğu muhsinler kimlerdir? Onlar namazı hakkıyla kılanlardır. Namazı hakkıyla kılmak ne demek? Bir, namaza sürekli devam edenler demektir. Namaza devam etmek aziz kardeşlerim. Devamlı yapmak. Namazı vaktini geçirme durumu olduğunda rahatsız olmak. Ya şu namazımı kılayım, Rabbimin huzuruna bu vakitte varayım diye dertli olmak. Aziz kardeşlerim, muhterem müminler, Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyorlar. Müminle kafiri ayıran en bariz işaret, alamet namazdır buyuruyorlar. Peygamberimizin ifadesi. Müminle kafiri ayıran en bariz işaret namazdır. Biz ehli sünnet Müslümanız. Ehli sünnete göre aziz kardeşlerim, namaz kılmayan ama Allah'a ve Resulüne inandığını ifade eden, iman esaslarının hepsini kabul eden kişi Müslümandır. Namaz kılmadığı için biz ona kafir demeyiz. Bakın İslam alimleri ne buyurmuşlar? Sormuş bir İslam alimine bir kişi, demiş ki, Üstad, namaz kılmayan kafir olur mu? O da demiş ki, evlat, namaz kılmayan kafir olmaz ama namazı kafirler kılmaz.
Şimdi efendim ben Müslümanım, benim kalbim temiz diyor. Siz kalbinizi ne ile temizliyorsunuz? Ne ile arındırıyorsunuz? Müslüman kimdir aziz kardeşlerim? Fetih suresinin son ayetlerinde Rabbimiz buyuruyor ki Simahum fi vücuhihim min eseri sücud. Onların alınlarında secde izleri vardır. Bizim Anadolu'da derler ki yüzünde Rabbi Yessir var derler. Secde izi olacak Müslümanın. Secde izi dediğim şu bazı Orta Doğu ülkelerinde var. Adam taş koyuyor, taşa işte burasını yakıyor falan. İşte çok anlı yere gitti geldi falan diye onu kastetmiyoruz. Orada bir nur oluyor. Diyorsun ki ya bu adam namaz ehli bir adam yani. Bunun yüzü başka. Farklı parlıyor bu adam. Nurlu. Hele özellikle bir de sabah namazı. Sabah namazını devam eden, o namaza dikkat eden bir Müslümanın yüzü başka olur aziz kardeşler. Rabbim bizi namazlarımızı vaktinde rızasına uygun eda edebilmeyi nasip eylesin inşallah. Aziz kardeşlerim, namaza devam eder bu muhsinler, vakitleri geçirmezler. Hani olur ki unutur insan, uyuyakalır, böyle bir arizi durum gerçekleşirse kazasını yaparlar. Namazlarımızın da kazasını unutmayalım, olur mu? Hani olur, uyuyakalırız, unuturuz, İnsanoğludur yani. Efendim birden hatırlar ki insan ya abdestsiz zanneder, kendini abdestsiz kılmıştır. Vakit geçer, ne yapacak? Kazasını yapacak. Bunu unutmayalım aziz kardeşler. Muhterem müminler, peki namaz dedik ya namaz. Namazı vaktinde eda eder muhsinler. Bunu bırakmazlar. Bir de